bin yedi yüz seksen yedi yılında Devleti Aliye'nin sultanı ve İslam halifesi birinci Abdülhamid, Kırım'ı Rusların elinden geri almak için Rus İmparatorluğu'na harp ilan etti. Ancak beklenmedik şekilde Belgrad'ın intikamını almak isteyen Avusturyalılar da Osmanlı'ya harp ilan ettiler. Böylece Osmanlı hem Ruslarla hem de Avusturyalılarla harbe girmiş oldu. Sultan birinci Abdülhamid bu durum karşısında öncelikle Avusturya'ya gereken cevabın verilmesini, ardından da Rusya ile savaşılmasını emretti. Osmanlı orduları Sofya'dan harekete geçti. Avusturya ise Osmanlı'ya harp ilanını bildirdikten sonra yüz bin kadar asker toplayarak yola çıkmıştı. İtalyanlardan, Balkan Slavlarından, Avusturyalılardan ve çeşitli azınlıklardan oluşan karma bir ordu ile Karanşeveş bölgesine gelerek ordugah kurulmuştu. Avusturya ordusundan bir süvari birliği savaş alanını keşfetmek ve Türklerin nerede olduğunu tespit etmek için keşfe çıkartıldı. Timis Nehri'nin karşısına geçen süvari birlikleri bir çingene kervanı ile karşılaştılar. Çingeneler Avusturya askerlerine şnaps denilen içkilerden ikram etmek istediler. Bunun üzerine süvariler ikramı kabul ederek içki içmeye başladılar. Aradan saatler geçmişti ve akşam olmak üzereydi. Ordugahtaki komutanlar süvarilerin durumunu merak etmişti. Süvarilere bakması için bir piyade alayını gönderdiler. Nehri geçen piyade alayı süvarilerin içki içip sarhoş olduklarını görünce Alman olan süvariler ile Avusturyalı piyadeler arasında sürtüşmeler başladı. Avusturyalı bir piyade taşkınlık yapan bir süvariye silahla ateş edince işler iyice çığırından çıkmış ve sarhoş olan süvariler ile Avusturyalı piyadeler kanlı bıçaklı birbirine girmişti. Bu kavga esnasında sarhoş olan askerlerden bazıları karşısındakileri korkutmak için "Turki, Turki" yani Türkler diye bağırınca bir anda silahlar patlamaya başladı.
Bu silah sesleri ordugahtan duyulmuş ve ordugahtaki askerler Türklerin baskınına uğradıklarını düşünerek derhal savaş hazırlıklarına başlamıştı. Birbiriyle harp eden piyade ve süvarilerin subayları askerleri yatıştırmak için Almanca dur anlamına gelen halt, halt, halt diye bağırıyorlardı. Avusturyalı askerler bu nidaları Türklerin savaşırken çıkardıkları Allah Allah nidaları sanmıştı. Bunun üzerine askerler arasında müthiş bir kargaşa çıktı ve tüm askerler nehri geçerek ordugaha doğru hızla kaçmaya başladı. Lakin hava iyice kararmış ve göz gözü görmez hale gelmişti. Ordugahtaki askerler korkup geri çekilen süvarileri Türk akıncısı sanmış ve süvarilere doğru müthiş bir top ateşi başlatmıştı. Bu hengamede ordugaha giren sarhoş süvariler ile ordugahtaki askerler arasında bir muharebe daha yaşandı. Herkes farklı bir dilde konuşuyor, bu yüzden kimse kimseyi anlayamıyordu. Sarhoş süvariler Türklerin ordugahına girdiğini zannederken ordugahtaki askerler Türklerin baskın yaptığını zannediyordu. Böylece bütün askerler korkup kaçarak ordugahı terk etmeye başladılar. Lakin ortada ne bir Türk vardı ne de bir tehlike. İki gün sonra Osmanlı ordusu Mehteran eşliğinde Karanşebeş bölgesine ulaşmıştı. Buraya geldiklerinde ilginç bir manzara ile karşılaştılar. Yerlerde on binden ziyade ölü düşman askeri yatmakta ve terk edilmiş ordugahta ganimetler bulunmaktaydı. Böylelikle Osmanlı ordusu tek bir zayiat vermeden yüz bin kişilik Avusturya ordusunu yenmiş oldu. Karanşebeş şehrini kolayca ele geçiren Osmanlı ordusu kuzeyde Ruslara karşı ise bu kadar şanslı değildi. Kuzeydeki Osmanlı birliklerinden ardı ardına bozgun haberleri geliyordu.
Sultan birinci. Abdülhamid, Özi Kalesi'nin Rusların eline geçtiğini ve orada otuz bin Osmanlı askerinin şehit edildiğini duyunca bunun üzüntüsüne dayanamayarak oracıkta ruhunu teslim etmişti.